Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası üçüncü etap yarışması Hatay'ın Samandağ ilçesinde başladı. Çevlik sahilinde yapılan şampiyonaya Hatay dahil otuz ilden toplam elli sporcu katıldı. İlçeye bağlı Kapısuyu mahallesinde bulunan dağın eteklerinde başlayan ve Çevlik sahilinde bulunan alanda sona eren yarışmaya katılan sporcular derece elde etmek için ter döktü. Şampiyona hakkında bilgi veren Türkiye Hava Sporları Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Serdal İlker şöyle konuştu.
Bugün Türkiye Hava Sporları Federasyonu'nun e, düzenlemiş olduğu e, Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası'nın üçüncü etapındayız. E, bu üçüncü etap e, bizim için çok önemli. Çünkü Hatay'da daha evvel e, çok güzel uçuşlar yapılmıştı. İki sene önce de bir yarışma yapmıştık. Buranın havası, coğrafyası, iniş alanı ve kalkış alanı uçuşlara çok müsait. Dolayısıyla yarışmacıların da severek ve ilgiyle geldikleri bir bölge. E, Hava Sporları Federasyonu olarak e, her sene beş tane e, etap yapıyoruz bu konuda. Bu beş etapın toplamı Türkiye Şampiyonası oluyor. Yarışmacılar bu beş etaba katılıyorlar. İşte ilk etap Adana'da oldu, ikinci etap Bursa'da, üçüncü etap burası. Buradan sonra Burdur ve Adana yarışmalarımız var. Bu yarışmaların sonuçları toplandığında en son e, Türkiye Şampiyonası sıralaması ortaya çıkacak. Ve sıralama sonucunda ilk dört sporcu e, milli takıma girecek ve bayanlardan da en iyi sporcu da milli takıma girecek bir kişi. Ve dolayısıyla beş kişilik milli takımımız oluşmuş olacak. Önümüzdeki sene e, Avrupa ve Dünya Kupalarına e, gönderilecekler.
Yamaç paraşütü dalında beş Türkiye şampiyonu ve bir dünya şampiyonu olan Kerem Dinçer şöyle konuştu.
Antrenman uçuşumuzu yaptık. Ee, buraya da ikinci gelişimiz. Bursa'dan geliyoruz aynı zamanda. Bugün hava tam limitlerde, bir rüzgarımız var. Ee, o yüzden yarış biraz yavaş geçiyor. Tur yavaş geçiyor. Çünkü rüzgarımız bizi ileriye doğru götüremiyor hedefe doğru. O yüzden yavaş yavaş yapıyoruz uçuşları. Ama düzeleceğini umuyoruz. Biraz daha turların hızlanmasını bekliyoruz.
Burada e, tanıdıklarım var. Ben de gördüm, baktım, destek olmak için Hatay'ımıza. Ziyarete geldim buraya, izlemeye geldim. Herkesi de beklerim destek olması için. Çok zevkli, ben de yapmak istiyorum. Sırada bekliyorum zaten.
İlk defa mı uçacaksınız?
Evet, ilk defa uçacağım.
Ben yine Hatay'da uçuyorum. Yerel pilotum burada. altı tane kadın yarışmacı var. Bakalım, yarışmaya devam ediyoruz. İkinci turlar uçuluyor şimdi. Hedef <laughs> ilk yarışmam benim. Hani o kadar iddialı değilim. Bakalım, yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.